Şu kartalın her yanında çiçekler açsın.
Önce Kartal'da, sonra İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'yla, sonra Türkiye'de iktidar mücadelemiz devam ediyor olacak. Ben hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Hepinize hoş geldin diyorum. Başkanım buyurun. Başarılar sizin olsun, Kartal sizin olsun. Yapacak daha çok şeyimiz var.
Hiç merak etmeyin. Hem hazırlıklarımız tamam, hem yaptığımız işlerin devamlılığını kontrol eden mekanizmamız tamam. Sadece burada birlik ve beraberliğe, bir enerjiye, bir güce ihtiyacımız var. O da sizsiniz. Sizin ortaya koymuş olduğunuz bu samimiyet, bu aile ortamı, bu güç bizim çalışma azmimizi arttıracak. Kartal'da daha yapacak çok işimiz var diyorum. Yola koyulalım, koşalım, hedefe ulaşalım ve Kartal'daki iktidarımızı hep birlikte devam ettirelim. İyi ki varsın Kartal. Haydi Kartal!
Yükseller. Kadın erkek yanımızda, gençler bizimle. Gir koluna sen de yürü Gökhan Yüksel'le. Haydi Kartal daha yüksel, başkan olsun Gökhan Yüksel. Sevgiyle birlik ile gel Gökhan Yüksel. Haydi Kartal daha yüksel, başkan olsun Gökhan Yüksel. Umut ile sevda ile genç Gökhan Yüksel.